İntegralin değeri kaçtır? 4x eksi 1'e u'nun karesi diyecek olursak 4 tane dx eşittir 2 tane u du. Dx eşittir u du bölü 2 olacak. X eşittir u kare artı 1 bölü 4 olacak. Şimdi x'e 1 bölü 4 dediğimizde alt sınırımız 0 olacak. X'e 5 bölü 4 dediğimizde 4'ler gitti. 5 eksi 1 4, karekökü 2, üst sınırımız 2 olacak. 12'yi dışarı atalım. X'in yerine u kare artı 1 bölü 4'ü de dışarı attım. Şimdi kökün içerisinde u kare, kök dışına u diye çıktı. Dx'in değeri de u du bölü 2, 2'yi de dışarı attım. U'lar gitti. İntegrali u küp bölü 3, integrali u. 0'dan 2'ye 8 bölü 3 artı 2 eksi 0 olacak. Bir de bunun dışında 12 bölü 8 4'e bölündü 3, 4'e bölündü 2, 3 bölü 2 çarpanı olacak. 2 kere 3 6, 14 bölü 3 çarpı 3 bölü 2'den 7 olur. Doğru cevabımız E seçeneği. İntegralinde dönüşümü yapılırsa aşağıdakilerden hangisi elde edilir? U üzeri 4 eşittir x'e 4 u küp du eşittir dx olacak. Şimdi x yerine u üzeri 4 yazarsak burası u. X yerine u üzeri 4 yazarsak u kare. Dx'de 4'ü dışarı atalım. 4 u küp du olacak. Şimdi x'e 1 verdiğimizde u'nun değeri 1 olacak. X'e 81 verdiğimizde u'nun değeri 3 olacak. Şimdi 4 çarpı 1'den 3'e u üzeri 4 eksi u üzeri 5 du olacak. Doğru cevabımız D seçeneği olur. Olduğuna göre integralin değeri kaçtır? 2x eksi 1'e u diyecek olursak 2dx'in değeri du olacak. Şimdi yerleştirelim. X yerine 2 yazdığımızda 2 kere 2 4, 4 eksi 1'den 3. X yerine 4 yazdığımızda 8 eksi 1'den 7. F u olacak. Dx de du bölü 2 yani 1 bölü 2. Burası burayla özdeş olduğundan dolayı 1 bölü 2 çarpı 24'ten 12 olur. Doğru cevabımız B seçeneği. Buna göre Px polinomunun çift dereceli terimlerinin katsayıları toplamı kaçtır? Px polinomu ax kare artı bx artı c tipinde bir polinom. P0 4 olduğu için c'nin değeri de 4. İntegralini alırsak ax küp bölü 3 bx kare bölü 2 artı 4x eksi 1'den artı 1'e değeri 28. 1 verdiğimde a bölü 3 b bölü 2 artı 4.
Eksi eksi a bölü 3 artı b bölü 2 eksi 4 eşittir 28. A bölü 3 eksi eksi a bölü 3'ten 2a bölü 3 artı b bölü 2 eksi b bölü 2 birbirini götürdü. 4 eksi eksi 4'ten 8 eşittir 28. 2a bölü 3 20. A'nın değeri 30. Şimdi px polinomunu yazalım. 30x kare artı bx artı 4. Çift dereceliler x üzeri 0 ve x kare olduğu için katsayıları 30 ve 4. Toplamı 34 olur. Doğru cevabımız A seçeneği. Buna göre integralin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? X artı a'ya u diyelim. Dx eşittir du olur. X'e 0 verdiğimiz zaman alt sınır için a, x'e b eksi a yazdığımızda b olur. Fu du olur. Yani k ile eşit olur. Doğru cevabımız A seçeneği. Olduğuna göre işlemin sonucu kaçtır? D integrali götürdü. Fx eşittir 0'dan 2 oldu. Bu integralin sonucu sabit bir sayı olduğu için türevi de 0 oldu. F2 eksi f0 olur. X'e 2 verdiğimizde 5 bölü 5'ten 1. X'e 0 verdiğimizde 1 bölü eksi 1'den eksi 1. Eksi eksi 1'den de artı 2 olur. Doğru cevabımız A seçeneği. Olduğuna göre integralin değeri kaçtır? Burada 2x artı 3'e u diyecek olursak 2dx eşittir du, dx eşittir du bölü 2 olur. Şimdi buraya alt sınır olan 2'yi verdiğimizde 7, üst sınır 8'i verdiğimizde 19. Fu du bölü 2, 1 bölü 2'yi dışarı atalım. Eksi 36'ya eşit olacak. Aynı şeyi burada yapalım. 3x eksi 2u, 3dx eşittir du, dx eşittir du bölü 3 olur. Alt sınıra 3 verdiğimizde 7, 7 verdiğimizde ise 19, fu du bölü 3 olacak. Bu 2'yi karşıya atacak olursak burası eksi 72, eksi 72 bölü 3'ten eksi 24 olur. Doğru cevabımız C seçeneği. İfadesinin değeri kaçtır? Tüm integral aralıkları eksi 1'den artı 1 olduğu için şöyle yazalım. 8'in sıfırlısı x üzeri 8, 8'in birli kombinasyonu x üzeri 7, 8'in ikili kombinasyonu x üzeri 6 ve en sonda 8'in 8'li kombinasyonu x üzeri 0 yani 1 olur. Şöyle köşeli parantez yapalım. Dx bu ifade x artı 1'in 8. kuvveti dx eksi 1'den artı 1'e integrali de x üzeri artı 1 üzeri 9 bölü 9 olacak. Eksi 1'den artı 1'e. 1'i yerine koyduğumuzda 2 üzeri 9 bölü 9, eksi 1'i yerine koyduğumuzda 0, 512 bölü 9 olur. Doğru cevabımız C seçeneği.
Olmak üzere integralin değeri kaçtır? X artı 2'ye u diyecek olursak dx eşittir du olur. X'e 0 verdiğimizde alt sınırımız 2, 5 verdiğimizde 5 artı 2'den 7 üst sınırımız f u du olacak. İntegralde verilen fonksiyon da 5'te parçalandığı için 2'den 5'e, 5'ten 7'ye, 2'den 5'e kadar 2x eksi 6 dx, 5'ten 7'ye kadar da 4x artı 2 dx olacak. İntegrali x kare eksi 6x 2'den 5'e, İntegrali 2x kare artı 2x 5'ten 7'ye, 5 verdiğimizde 25 eksi 30 eksi 2 verdiğimizde 4 eksi 12, 7 verdiğimizde 98 artı 14, 5 verdiğimizde 50 artı 10 olacak. Burası eksi 5, burası eksi 8, önünde eksi var, artı 8. Burası 112, burası 60, önünde eksi var, eksi 60. 3 artı 52'den 55 olur. Doğru cevabımız A seçeneği. Olduğuna göre m değeri kaçtır? 4x'in integrali 2x kare, 1'in integrali x, x1'den x2'ye. 2x2'nin karesi eksi 2x1'in karesi artı x2 eksi x1 eşittir 15. İki parantezini alacak olursak 2 kare farkından x2 eksi x1 çarpı x2 artı x1 artı x2 eksi x1. x2 eksi x1 ortak parantezinde 2 tane x1 artı x2 artı 1 olacak. Değeri de 15'e eşit olacak. Kökler toplamı eksi b bölü a'dan 1. Burası toplamda 3. 15'i 3'e böldük 5. x2 eksi x1 5 ise kökler farkı kök delta bölü mutlaka. Kök delta 1 eksi 4 çarpı 1 çarpı m. A'nın değeri 1, mutlak değeri de 1 eşittir 1 olacak. Bir kez kare alırsak 1 eksi 4m 25, 4m eksi 24, m'in değeri eksi 6. Doğru cevabımız D seçeneği. Olduğuna göre S1, S2, S3 toplamının değeri kaçtır? X küp artı x kare artı 2 şöyle bir parabol. Burası 1, burası da 3 olsun. Alt iki aralığa bölünüyorsa burası 2 olur. X'e 1 verdiğimizde değeri 3, 2 verdiğimizde 4 artı 2'den 6, 3 verdiğimizde ise 11 olacak. Şimdi ilk olarak alt sınırlara bakalım. Sol uçlara. Böyle iki tane dikdörtgen olur. Burası 1 çarpı 3'ten 3, burası da 1 çarpı 6'dan 6 olacak. S1 değeri 9 olur. Şimdi geliyoruz yeşil bölgeyle de sağ uçlara baktığımızda bu sefer de yeşil bölge olacak. 1 çarpı 6'dan 6, 1 çarpı 11'den 11. S2 toplamı da 17 olacak. Şimdi n sonsuza doğru gittiği zaman integralin değeri olacak. Yani 1'den 3'e x kare artı 2 dx olacak. X küp bölü 3 artı 2x 1'den 3'e. 27 bölü 3'ten 9, 2 kere 3'ten 6. 1 verdiğimizde 1 bölü 3 artı 2 olacak. 15 eksi 2 kere 3 6, 1 daha 7 bölü 3. 15 çarpı 3 45, 45'ten 7 çıktığı zaman 38 bölü 3 olur. Bu üçüncü toplamda 38 bölü 3. 9, 17 daha 26 artı 38 bölü 3. 26 artı 38 bölü 3'ten 3 kere 6 18, 3 kere 2 6, 78 artı 38 bölü 3, 116 bölü 3 olur. Doğru cevabımız D seçeneği. Oluşan bu dikdörtgenlerin alanları toplamı A, f fonksiyonu ile x ekseni arasında kalan bölgenin alanı B birim kare olduğuna göre B eksi A farkı kaç birim karedir? Burası 1, burası 2. Burası x'e 1 verdiğimizde 2, x'e 2 verdiğimizde 9 olacak. 3 verdiğimizde de 28. Sol uçları işaretlendiği için bu dikdörtgenlerin alanlarını hesaplayalım. 1 çarpı 1'den 1, 1 çarpı 2'den 2, 1 çarpı 9'dan 9, A'nın değeri 12 oldu. B'nin değeri de 0'dan 3'e x küp artı 1 dx olacak. İntegral x üzeri 4 bölü 4 artı x 0'dan 3'e. 81 bölü 4 artı 3 eksi 0 olacak. 3 kere 4 12, 81 12 daha 93 bölü 4 olacak. Bu değer de B. 93 bölü 4 eksi 12. 93 eksi 48 bölü 4 olacak. 13'ten 8 çıktı 5, 8'den 4 çıktı 4, 45 bölü 4 olur. Doğru cevabımız D seçeneği. Olduğuna göre integralin değeri kaçtır? 3x karenin integrali x küp eksi 1'den artı 1'e 1 eksi eksi 1'den 2 olacak. Eksi 2 tane eksi 1'den 1'e fx dx ifadesine baktığımızda y eksenine göre simetrik olduğu için çift fonksiyon. Çift fonksiyon olduğu için de eksi 1'den artı 1'e 2 tane 0'dan 1'e fx dx değeriyle eşit olacak. Yani eksi 10. Önünde de eksi 2 çarpanı olduğu için artı 20 olur. 2 artı 20'den 22 doğru cevabımız E seçeneği. Buna göre integralin değeri kaçtır? Parabolik bir eğri ise ax kare artı bx artı c tipinde olacak. X'e 0 verdiğimizde 1 ise c'nin değeri 1. X'e 1 verdiğimizde a artı b artı 1 eşittir 2. A artı b toplamı 1. X'e 2 verdiğimizde 4a artı 2b artı 1'in değeri 5.
4a artı 2b eşittir 4. 2a artı b'nin değeri de 2. Taraf tarafa çıkarırsak a'nın değeri 1. A'nın değeri 1 ise b'nin değeri 0. C de 1'di. Parabolümüz x kare artı 1 olacak. Dx 0'dan 2'ye. İntegrali x küp bölü 3 artı x 0'dan 2'ye. 8 bölü 3 artı 2'den 0 çıkardığımızda 2 kere 3 6, 14 bölü 3 olur. Doğru cevabımız D seçeneği. Y eşittir fx fonksiyonu için olduğuna göre turuncu ile boyalı olan bölgenin alanı pembe ile boyalı olan bölgenin alanından kaç birim kare fazladır? Şimdi buraya A diyelim. 3 kere 2'den bu dikdörtgenin alanı 6, 6 eksi A. Buraya B diyelim. Buraya da C. 6 çarpı 4'ten dikdörtgenin alanı 24. Turuncu bölgeye de 24 eksi C kalsın. Eksi 3'ten 4'e kadar eksi A. Sonra artı B artı C'nin değeri 10'muş. Turuncu bölgenin alanı 24 eksi C. Pembe boyalı olan bölgenin alanı da 6 eksi A artı B. 24 eksi C eksi 6 artı A eksi B eşittir nedir diye bize soruluyor. 18 eksi C eksi B artı A olacak. Şimdi eksi B eksi C artı A'nın değeri de eksi 10 olduğundan 18 eksi 10'dan 8 olur. Doğru cevabımız E seçeneği. Sarı, mavi ve yeşil ile boyalı bölgelerin alanları birbirine eşit olduğuna göre M kaçtır? Buraya A, buraya A, buraya A dediğimizde 3 tane A'nın değeri 0'dan 9'a 3 kök x dx olacak. İntegral 3 çarpı x üzeri 3 bölü 2, 3 bölü 2'yi ters çevirdiğimizde 2 bölü 3 0'dan 9'a. 3'ler gitti. 9 koyduğumuz zaman 9'un küpünün karekökü eksi 0 olacak. 9'un karekökü 3, 3'ün küpü de 27. 2 çarpı 27'den 3 tane alan 54 ise bir tanesi 18 olacak. Yine aynı şekilde integrali kullanalım. 0'dan m'e 3 kök x dx integrali 2 çarpı x üzeri 3 bölü 2 0'dan 9'a 2 çarpı 0'dan m'e eşittir 18 olacak. 2 çarpı m'in küpünün karekökü eşittir 18 ise 18'i 2'ye böldüğümüzde 9 olacak. M küp eşittir 9 ise ilk olarak karesini alalım. M küp eşittir 81. M'in değeri de küp kök 81 olacak. Yani 3 küp kök 3 olur. Doğru cevabımız D seçeneği. Grafikte yeşil ile boyalı olan bölgenin alanı 18 birim kare olduğuna göre integralin değeri kaçtır? Burası 18. 6 çarpı 2'den bu dikdörtgen 12. 10 çarpı 5'ten büyük dikdörtgen 50. 50'den 30 çıkardığımız zaman buraya 20 kalır. 20'de 2'den 5'e fx dx integralinin değeri yani 20 olur. Doğru cevabımız E seçeneği. Olduğuna göre f eksi 2 değeri kaçtır? Burası f türev x dx. Burası u ise burası da du olacağından integral f küp x bölü 3 olacak. Eksi 2'den artı 2'ye.
F küp 2 eksi f küp eksi 2 bölü 3 değeri eksi 128 bölü 3. Şimdi simetrik orijine göre olduğu için tek fonksiyon f2 eksi f eksi 2'ye eşit olacak. O halde burası eksi 2 tane f küp eksi 2 bölü 3 olacak. Eksi 128 bölü 3, 3'leri atmıştık ama tekrar yazdım. 128'i 2'ye böldüğümde 64. 64 de 4'ün küpü olduğundan f eksi 2'nin değeri 4. Doğru cevabımız E seçeneği. Buna göre sarı ile boyalı olan bölgenin alanı mavi ile boyalı olan bölgenin alanından kaç birim kare fazladır? 9 eksi x karenin x eksenini kestiği nokta eksi 3'e artı 3. X'e 0 verdiğimizde burası 9 olduğu için bu alan 27 bölü 2. Fonksiyondan integral yardımıyla da bu sarı bölgenin alanını bulalım. 0'dan 3'e 9 eksi x kare dx'in integrali 9x eksi x küp bölü 3 0'dan 3'e 27 eksi 27 bölü 3'ten 9 eksi 0 18 olacak. Burası 18 birim kare. 18 birim kare olabilmesi için burası da 9 bölü 2 olacak. Şimdi toplamda 18 artı 27 bölü 2 sarı bölgenin alanı. Mavi bölgede 9 bölü 2. 18 artı 18 bölü 2'den 9, 27 olur. Doğru cevabımız E seçeneği. A pozitif bir gerçel sayı olmak üzere arasında kalan bölgenin alanı 16 bölü 3 birim kare olduğuna göre A değeri kaçtır? Parabol x kare bölü 2 yaklaşık olarak şöyle bir parabol. AX doğrusu da A pozitif olduğundan böyle bir doğru. Bu arada kalan bölgenin alanı. AX ile x kare bölü 2 bir sıfırda kesişirler. Bir de x eşittir 2a'da. Burası sıfırsa burası 2a olur. Şimdi integral değerim sıfırdan 2a'ya ax eksi x kare bölü 2 dx olacak ve değeri de 16 bölü 3. İntegrali ax kare bölü 2, integrali x küp bölü 6 sıfırdan 2a'ya. X yerine 2a yazdığım zaman 4a küp bölü 2 eksi 2a yazdığım zaman 8a küp bölü 6, 0 yazdığım zaman da 0 olacak. 16 bölü 3. Burası 2 yaptı. 2 kere 6 12. 12'den 8 çıktığında 4a küp bölü 6 eşittir 16 bölü 3. Sadeleştirdiğimde 2'ye 3, 3'ler gitti. 16 bölü 2'den de 8. A küp 8 ise A'nın değeri 2. Doğru cevabımız A seçeneği. Buna göre n değeri kaçtır? 3x'e u dediğimiz zaman 3 tane dx eşittir du'ya eşit olacak. Şimdi alt sınırım x'e 1 verdiğimde 3, x'e 3 verdiğimde üst sınırım 9 olacak. Fu du bölü 3 olacak. 1 bölü 3'ü dışarı atalım. Eksi 12. 3'ten 9'a fu du eksi 36 olacak. Şimdi buraya alan dersek burası a artı 6 olacak. Şimdi toplamında şu bölgenin alanı Eksi 36, integral değeri eksi 36, alan değeri artı 36. O zaman buraya da 36 eksi a kalacak. Şimdi burası 6 birim. A'lar birbirini götürdü. Burası da 42 olabilmesi için 7 birim olması gerekiyor. Sıfırdan 7 birim geriye gittiğimiz zaman da n'in değeri eksi 7. Doğru cevabımız D seçeneği. Buna göre bu hareketlinin T0 0 saniye anından T1 6 saniye anına kadar aldığı toplam yol kaç metredir? İvmenin bir kez integralini alırsak t küp eksi t kare ve 0 anındaki hızı 12 ise c değerimiz 12 olacak. Şimdi bu da VT. Bir kez daha integral alırsak yol olacak. T üzeri 4 bölü 4 eksi t küp bölü 3 artı 12t ve 0'dan 6'ya kadar, 0'dan 6'ya kadar 6'nın 4. kuvveti bölü 4 eksi 6'nın küpü bölü 3 artı 12 çarpı 6 eksi t'ye 0 verdiğimizde 0. Burası 324 eksi 72 artı 72 eksi 0'dan 324'e eşit olur. Doğru cevabımız E seçeneği. X eşittir eksi 4y kare eğrisi ile y eşittir x kare bölü 16 eğrisi arasındaki sınırlı bölgenin alanı kaç birim karedir? Y kare böyle bir parabol, x kare böyle bir parabol olduğu için bu aradaki kalan bölgenin alanı. Şimdi x eşittir eksi 4y kare ile x eşittir kök 16y. Karesini aldığımızda 16y üzeri 4, 16y, 16'lar gitti. Y değeri bir 0, y değeri bir de 1 olur. Şimdi y'nin değeri 0 ise x'in değeri 0, y'nin değeri 1 ise x'in değeri eksi 4 olur. Eksi 4'ten 0'a üstteki yani y eşittir kök içerisinde eksi x bölü 4, y eşittir x kare bölü 16 dx olacak. Şimdi integralini aldığımız zaman 1 bölü 2 çarpı eksi x üzeri 3 bölü 2'ye 2 bölü 3 eksi x küp bölü 48 eksi 4'ten 0'a 0 verdiğimiz zaman 0 eksi 2'ler gitti. 1 bölü 3 çarpı x'e eksi 4 verdiğimizde 64 karekökü 8 eksi 8 olacak. Eksi x'e eksi 4 verdiğimizde 64, 64 bölü 48 16'ya bölündüğünde 4 bölü 3. Önünde de bir de eksi var. Artı 4 bölü 3 olacak. Eksi 4 bölü 3 bir de önünde eksi var. Alanımız 4 bölü 3 olacak. Doğru cevabımız D seçeneği. İntegralin değeri kaçtır? Eksi 6'dan eksi 3'e, eksi 3'ten 0'a, 0'dan 3'e, 3'ten 6'ya olduğu için eksi 6'dan artı 6'ya 4x dx bölü x kare artı 4 olacak. Bu bir tek fonksiyon olduğu için sınırları eksi a'dan artı a'ya 0 olur. Doğru cevabımız B seçeneği.